Galatasaray, Carlos Cuesta için yeni kulüp arayışında. Galatasaray'da sezonun sona ermesiyle birlikte gelecek yılın kadro planlaması hız kazanmış durumda. Teknik heyet ve yönetim takımda düşünülmeyen oyuncularla yolları ayırmak için harekete geçti. Bu kapsamda devre arası transfer döneminde Belçika'nın Genk kulübünden 8 milyon euro bonservis bedeliyle kadroya katılan Carlos Cuesta ile yolların ayrılması planlanıyor. Kolombiyalı stoper, beklentilerin altında kalan performansı nedeniyle teknik ekibin gözüne giremedi. Takıma katıldığı günden bu yana toplam 9 resmi maçta forma giyen 24 yaşındaki savunmacı istikrarlı bir şekilde ilk 11'e yerleşemedi ve zaman zaman yedek kulübesinde kaldı. Bu durum hem oyuncunun hem de kulübün geleceği açısından yeni bir karar alınmasını beraberinde getirdi. Sarı kırmızılı yönetim, Cuesta'yı elden çıkararak yabancı kontenjanında yer açmak ve bütçede denge sağlamak istiyor. Ayrıca transfer döneminde savunma hattına daha tecrübeli ya da genç ve potansiyelli bir oyuncu eklemeyi hedefliyor. Şu anda menajerler aracılığıyla başta Güney Amerika ve Avrupa olmak üzere birçok kulüple temas kurulmuş durumda. Carlos Cuesta'nın da düzenli forma giyebileceği bir kulüpte kariyerine devam etmek istediği ve kendisine gelen teklifleri değerlendirmeye açık olduğu öğrenildi. Özellikle Brezilya ve Meksika kulüplerinin yanı sıra İspanya'dan bazı takımların da oyuncuyla ilgilendiği kulislerde konuşuluyor. Galatasaray, Cuesta transferinden zarar etmeden bir çıkış yolu ararken gelecek tekliflere göre satış ya da kiralama seçeneğini masada tutuyor. Yönetimin bu süreci kısa sürede sonuçlandırarak yeni sezona net bir kadroyla başlamak istediği ifade ediliyor.